Herkese merhabalar, Kemik Tayfa diyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte artık bazımızı 25 rank yapma zamanı geldi. Zaten biliyorsunuz daha çok yakın bir zamanda bazımı satın almıştım ve şu anda rahat bir şekilde 750'ye doğru kasıyoruz savaş topu haritasında ve şu an yayın esnasındayım. 170 kişi bizi yayında izliyor yani. Hepsine buradan kucak dolu selamlar ve siz videoyu izleyenlere de buradan şunu söylüyorum. Arkadaşlar şu videoya bir 250 like gelirse çok sevinirim gerçekten. 200-250 like gelirse bayağı sevinirim. Ve biz bu arada TR sıralamasına sokacağız bazı. Şu an TR'de 470. sıradayım. Hatta isterseniz şöyle bir göstereyim sizlere de onu hızlı bir şekilde. Liderlik tablosunda savaşçılara geldiğimde hemen gel abi gel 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 gel. Buzz şu anda 468. sırada. Biz bugün bunu ilk 200'e sokacağız Allah'ın izniyle diyorum. Ve şimdi savaş topunda giriyoruz. Son 5-6 maçı da sizlerle birlikte yapacağım. Like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz ve go! Hadi bakayım. Buzz'da mümkün mertebe oto basma. Okey. Arkadaşlar 200 kişi şu an yayında. Eyvallah diyorum. İzleyen herkese sağ olun, var olun. Like atıp abone olmayı unutmayalım. Çok güzel abi. Kolay bir gol diyelim. Hemen hızlı bir şekilde aynı taktiği bir de yapalım. Bu rakibin kompu bize göre zayıf. Şu anda çünkü yanlarında Squeak falan var. Bu bir şey yapamaz bize. Aldık abi. Aldık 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 aldık. Ve kolay bir maç diyelim abi. Çok seri bitti. İşte böyle abi, işte böyle. Tekrar oyna. Hocam, hocam geldim hocam. Hocam aklınızı almaya geldim. Merhaba. Merhaba. Hop. Çok da güzel ultim açıldı. Ultim açıldı. Onu da kestik. Kolay bir gol daha diyelim. Şimdiden yapan herkese çok teşekkür ederim. Aga be, çizgide kaldı. <laughs> Abicim ya çizgide kaldı. Olsun. 732. 750'ye gidiyoruz. Hocam sakiniz. Bir dakika. Geldim. Frank var. Tank. Poco tank taktiği. Bakalım abi. Tutabilecek bizim karşımızda. Ama bizde Colt var. Tanka eritiriz güzel bir şekilde. O şeyleri ölse güzel olurdu lan. Tamam. Atarım ki. Atarım ki. Keyfime bile bakarım abi. Hemen neyse. Kolay. Direkt dümdüz girelim. Poco ne yapacak ki karşımıza? Frank'i eritmemiz çok iyi oldu. Aynı şeyi bir daha yapalım hocam. Maçlar iyice zorlaşmaya başladı arkadaşlar. Türkiye sıralaması da kolay olmuyor derken ikinci golümüzü de atıyoruz. Hatta bu videonun en sonuna da şeyi koyacağım. Gidebildiğimiz maksimum TR sıralamasını koyacağım. Bilginiz olsun yani. Abi sayaç yok.
Sayaç var şu anda, evet. Ha, sayaç yok. Evet, pardon arkadaşlar. Şu anda bu video ekranı olduğu için sayaç yok. Doğru söylüyorsunuz. Aa, AFK var. AFK var. Ana, AFK. Çok rahatız. Olsun abi, ne yapalım, bize ne? Ha, olmasaydı. At içeriye. Ve kolay bir maçtı. 216 kişinin huzurunda bir AFK ile de kapışmış olduk. 748 arkadaşlar, TR sıralamasına giriyoruz. Hayırlı olsun. Bir dakika, 8 alsak tam TR sıralamasındayız. Gümüş kostümler ne lan? Ben direkt hiç risk atmam. Kaleye girerim. Son maça gireceğiz çünkü. Ultim açılmak üzere. Bir saniye sonra açılıyor. Hop. Girdim. Seni bir alayım ben oradan. Tamam, bir daha açacak. Abi hepsi gümüş bunların. Bunlar video çekiyor arkadaşlar. Hayır. Aga be. Arkadaşlar bunlar video çekiyor bence. <laughs> Gümüş tim diye. Gümüş tim takımı. Hadi bakayım. Adamlar belki de YouTuber'lardır. Bakalım. Seni de alayım. Ah. Atacak. Hop. Hop. Aldım, onu da aldım. Onu da aldım, onu da aldım, onu da aldım. Abi haritada 3 kişi vardı. Üçünü de yatırdım aşağı. Hadi bakayım. Çekil, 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 çekil oradan. Çekil oradan, atayım onu. <laughs> Çok iyiydi, tamam. Tamam hocam. Güzel. Son maça gireceğiz. Son bir kez daha sıralama bakmak istiyorum abi. Lider tablosundan. Savaşçılardan. 392 mi? Abi bu ne? <laughs> Herkes 750 yapmış. Tamam, bu maçtan sonra göreceğiz arkadaşlar. TR'de kaçıncı olduğumuzu. Evet. Nani Bo değişik bir tim. Bakalım. Hiç daha önce karşılaşmadığımız bir tim. Ben onların bir taretini yıkayayım da hayalleri suya düşsün. Ulti kasma hayalleri. Oynayın abi, oynayın abi. Sıkıştırdım. Yatırdım onu. Onu da yatırdım. Kaleye girerim. Kaleye girerim. Kaleye girerim. Kaleye girerim. Hasarları yetmez. <laughs> Tamam tamam. Geliyorum. Arkadaşlar videonun sonu geliyor. 750. Gerek kalmadı.
Lan dur, atın onu. <laughs> Ve 750 kupa. Yıldız oyunculukla birlikte geliyor da. 750 kupa hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. Şu anda TR'ye bir bakalım abi. Muhtemelen girmişimdir artık yani. Girmezsem ayıp. Ayıp. Şöyle bir TR'yi göstereyim. Bu arada arkadaşlar videoda göstereceğimi söyledim sizlere. Gidebildiğimiz en son noktayı göstereceğim. Şu anda TR 178.siyim. Hayırlı olsun diyorum Serin ordusuna. Ve şimdi chat'in ekranında sizlere göstereceğim. Ardından ben kasmaya devam edeceğim. Belki 800'e kadar kasarım ve TR'de çok ciddi bir şekilde ilerleriz. Şimdi chat sağ tarafta. Arkadaşlar sağ tarafımda görüyorsunuz şu anda chatte 230 adam var. 230 kişi chat'i işgal etmiş bir şekilde çatır çutur abone olup like atıyorlar. Sizler de bu videomuza like'larınızı abanın diyorum. Buradan ben bir şeye teşekkür etmek istiyorum. Hayra'ya, Pranker'a, Hayza'ya, Uncle Mo'ya, bunların hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gerçekten dün bana çok ciddi bir şekilde destek verdiler ve şu anda faydasını görüyoruz. Teşekkür ederim. İsimlerini buradan telaffuz etmek istedim. Zaten onlarla ilgili videolar gelecek. Belki de gelmiştir şu an bu videoyu izleyene kadar. Sizleri seviyorum. Kucak dolu selamlar. Bu ekrana şu anda şeyi de ekleyeceğim. En son geldiğimiz ekranda ekleyeceğim. Muhtemelen şu üst tarafa eklemişimdir şu anda. Görüyorsunuz. Ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
Oh yeah, everybody now.